Şimdi iki sıcak gelişme var. Bir, Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2026'daki asgari ücretin belirlenmesine yönelik ilk toplantısını 12 Aralık'ta yapacak. Asgari ücreti konuşacak ilk toplantı 12 Aralık saat 14'te. Asıl merak edilen soru, Türk İş katılacak mı? Ergün Atalay bu konuda Başkanlar Kurulu'nun bir kez daha toplanacağını söylemişti. Bakalım sendika temsilcileri orada olacak mı? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da Türk İş'e 5+5+1, yani hükümet temsilcisinin sayısını 5'ten 1'e düşüren yeni bir formül sunmuştu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı aylardır tartışılıyor. Sendikalar bizim sözümüz geçmiyor ki orada olalım diyorlar. Dolayısıyla 12 Aralık'taki toplantıya kimler katılacak bunu da takip ediyor olacağız. Ve bugün enflasyon açıklandıktan sonra borsada bir yükseliş vardı. Özellikle bankalar yükseldi ama bir yandan da Borsa İstanbul'a yönelik soruşturmaları konuşuyoruz. İşte o soruşturmalardan biriyle ilgili çok sıcak bir gelişme var. Futbolcu Gökhan Gönül ve ayrıca Cemal Çetinkaya konutunu terk etmeme ve yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol talebiyle, diğer 10 şüpheli ise tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi az önce. Ne olmuştu? Borsa İstanbul'da manipülasyon iddialarına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında 5 ilde operasyon düzenlenmişti. 12 şüpheli gözaltındaydı ve aralarında eski futbolcu Gökhan Gönül ve illüzyonist Aref gibi isimler dikkat çekiyordu. Borsa İstanbul'da da ev hapsi geldi Gökhan Gönül'e. Bu sıcak gelişmeyi de aktarmış olalım.